Sana bir şey itiraf edeceğim. Seni hafife almışım. Sandığımdan daha iyiymişsin. Da benim kadar yetenekli olduğunu bile düşünüyorum.
Hangi konuda?
En iyi üzgün ve pişman evlat konusunda kapışabiliriz.
Ben asla senin gibi olmam. Bu mümkün değil Ayşegül.
Mütevazilik etme canım. Sarılmalar, ağlaşmalar, günah çıkartmalar. Babacığım, babacığım. Çetin, yavru iblisim ve gözyaşları. Ah, çok etkilendim. Hatta babam ve oğlumdan beri bu kadar ağlamamıştım.
Sen iste yeter. Ben de seni ağlatacak çok şey var. Al bakalım şunları. Kapıdan çıktıktan sonra bırakıyorsun.
Pislik. İğrençsin Çetin.
İğrençsin Çetin. En sonunda bunu da duydum ya.
Madem eve kendin geldin, şimdi o C D'yi geri istiyorum. O C D'yi Ömer'e götür diye verdim, götüremedin. Şimdi onu geri vereceksin.
Maalesef iadesi mümkün değil.
Ben o C D'yi alana kadar neler çektim biliyor musun?
Vermeden önce düşünseydin. Ayşegül bırak şunu. Bak sonu kötü olacak. Bırak. İçinde sadece kirli çamaşırlar var. Çantada saklayacağımı düşünmedin değil mi?
Ben onu geri almanın bir yolunu bulurum.
Defol Ayşegül.
İki farklı kalite kumaştan iki seri çıkarmamız lazım. Böyle hem maliyetler artıyor hem satış hacmini daraltıyoruz.
Pardon bir saniye. Evet, ne diyordun? Esra! Sana telefon bağlama dedim.
Kusura bakmayın. Bölmek zorunda kaldım.
Fikriye Hanım nasılsınız?
İyiyim sağ ol. Sonra konuşuruz.
Hoşça kalın.
Emreciğim, görüşürüz. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Hepimize.
Yakıştırıyla saldırdı sana resmen. Belli bir tek Emre değil Fikriye Hanım da unutamamış seni. Ha, çok sinir bozucu. Boş ver, takılma sen Fikriye Hanım'a, işine bak.
Ben oğluma sahip çıkarım dediğim bu kadarmış. Dün gece az daha üzerinde uyuşturucuyla Kıbrıs uçağına biniyordu.
Nasıl yani? Ne diyorsun anne sen?
Kuryelik yapacakmış. Parasız kalınca ne yapacağını bilemedi tabii.
Neden benim haberim yok?
Anca oluyor işte. Kurtardım. Cemal peşindeydi, hemen müdahale ettik.
Nerede şimdi?
Nezarette. Dur! Aklı başına gelsin diye bıraktım. İyi. Her şeyi hallettim.
Bana ne zaman söyleyecektin?
Sen o kadınla tekrar görüştüğünü ne zaman söyleyecektin?
Şebnem'le mi? Görüşmüyoruz. Sadece çalışıyoruz. Öyle denk geldi.
Eminim tesadüftür. İşin içinde biricik de varsa hele. Oğlun da sana çektiyse yazık. Hatalarından ders almayacak demek ki.
Daha ne konuştuğunuzu bile anlatmadın.
Bir şey anlatmamı bekleme. Bu bizim aramızda.
Duyan da sevgiliydiniz sanır. Sen demiyor muydun? İkimiz de birbirimize başka bir numarası kesmeyeceğiz, açığız diye.
Ben yeterince açığım zaten. Neyse oyum.
Emin misin? O kadar da açık değiliz henüz. O kadar da yakın değiliz sanki.
Yo, yakınız. Daha ne kadar olacağız ki? Film izleyelim mi? Şurada D V D'ler varmış durma. Ya ne var? Uf, tamam. Ben biraz yavaşım ama sen de çok hızlısın. Hem böyle bir günde... Ya ne bekliyorsun ki benden?
Bir şey beklediğini nereden çıkardın?
Hı.
Bence sen bekliyorsun.
Üstüme gelme Ali. Zaten çok üzgünüm. Yanına geldiğim için pişman olmaktan korkuyorum.
Tamam tamam. Nasıl istersen.
Tamam, sen seç o zaman. Bunu izledim. Bunu da izledim. Bunu da izledim. <laughs> Ee, bunların isimleri yok. Ne izleyeceğiz?
Ne bileyim, bunlar Çetin filmi, sen seç işte. Yani Çetin filmlerinde isim de olmaz, konusu da olmaz.
Geçmişi unut ki geleceğin olsun. Ama nasıl? O geçmişte çok sevdiğim birileri varsa?
Su Hanım, babaanneniz aradı. Cebinizi açmamışsınız. Duymadınız herhalde.
Hı hı. Duymamışım. Of babaanne yeter.
Unutma Su. Zaten zor tanıttım kendimi. Bir de unutursan.
Demir, kendi kendine mi konuşuyorsun?
Yo. Öyle bir şeyler tekrarlıyordum.
Şimdiye kadar sana hiç çocuk muamelesi yapmadım. Ne söylersen dinledim, önemsedim. Kararlarına hiçbir şekilde karşı çıkmadım. Değil mi?
Evet, her zaman.
Bundan da çok memnunum. Ama lütfen şimdi sen beni dinle. Bunca zaman sonra bir şeye ilk defa itiraz ediyorsam bir bildiğim olduğunu anla.
Tamam anne. Zaten anlasam da fark etmez. Suyla aramızda hiçbir şey yok.
Söylediklerim hiç umurunda değil, değil mi?
Toplantı bence gayet iyiydi. Son birkaç şeye karar verirsek...
Şebnem, annemin tavrı çok çirkindi, özür dilerim.
Benim için sorun yok. Her zamanki Fikriye Hanım işte. Hiç şaşırmadım.
İyi ki de sorun yok. Buluşalım. Birlikte çalışacaksak bunu çözmemiz lazım. Görüşürüz.